Ve arkadaşlar İttihatçı çete iktidar oldu. İktidar olur olmaz bu çetenin yaptığı, girişteki özette bahsettiğim üzere ilk icraatlardan bir tanesi kırmızı pasaport uygulamasını kaldırdılar. Dünyanın dört bir tarafından Siyonist projelerin gereği olarak ve Siyonist kapitalistlerin mali desteğiyle başta Rothschild olmak üzere görünüşte turist gibi, hacı gibi gelip aslında Filistin'e yerleşmeye ve işte orasını bugünkü netice o Kudüs devlet haline dönüştürmeye niyet eden Yahudi göçmenlerin önündeki Osmanlı bürokratik engeli kaldırıldı. Bu zeka şampiyonu İttihatçılar dediler ki niçin ayrımcılık yapalım? Başka ülkelerden gelen başka etnisiteler, başka din sahipleri, çünkü orası üç büyük dinin ortak kutsal mekanı, hac merkezi ya, hangi şartlarda geliyorlarsa e, eşitlik, özgürlük, insanlık gereği Yahudiler de aynı şartlarda gelsin. Öyleyse sadece Yahudilere özel bu kısıtlayıcı kırmızı pasaport uygulaması devletler hukukuna, milletler arası hukuka uygun değil, insan haklarına uygun değil, özgürlüğe uygun değil, eşitliğe uygun değil. Ya arkadaşlar bir siyasi ekip bu kadar eşek olabilir mi? Bizim İttihatçılar tam yani böyle bir Merzifon eşeğini onların karşısına koyun. Onu gördüğünde Merzifon eşeğinin aklı olmuş olsaydı ya da Kıbrıs eşeğinin bir onlara bakıp bir kendine bakıp herhalde ben eşek değilim diye düşünürdü. Mükemmel eşek çünkü onlar. Öyle diyorum. Çünkü mesela bir Enver'e Talat'a baktığınız vakit bunlar ölünceye kadar açık bilinç düzeyinde vatana ihanet etmek gibi bir fikre sahip olmadılar. Yani idealisttiler, kendilerince son derece samimiydiler. O yüzden de vatan haini diyemiyorum. Ama eşek oğlu eşektiler. Yani bu kadar. Bana deyin ki ya hocam hani her gece duymaya alışkın olmadığımız şekilde bir alıntı paylaşayım öyleyse size. Okuyun, dinleyin. Yani gafletin, aptallığın bu derecesini yapan insana siz de benim yerimde bunlar tam mükemmel bir eşektir. Hatta eşek oğlu eşektir der misiniz, demez misiniz? Siz karar verin.